Hey dur Shristi. Lütfen beni dinle.
Ben bunu yapamam abla.
Dur.
Bana ne istediğini söylemedin değil mi? Eski haberlerle ilgilenmiyorum.
Şşt. Lütfen dur. Beni dinle. Sen sadece konuşmanın bir kısmını duydun.
Tabii, elbette. Ben senin Karan'la hislerini paylaştığını duydum ama sana olan aşkını itiraf ettiğini duymadım. Ve ayrıca telefonun sesini açmış olsaydın ben de duyardım.
Hey Preeta! Sen bunu yapmaya nasıl cüret edersin? Demek sen o masum duygularını yakışıklı bir adama itiraf ettin, öyle mi? Ve sen ona onu sevdiğini söyledin. Bana danışmayı ve uzman tavsiyemi almayı hiç düşünmedin mi? Söylesene.
Ama babaanne sen gerçekten yanılıyorsun. Bunların hepsi onun yüzünden oldu. Bilip bilmeden uydurup duruyorsun işte.
Ne olursa olsun bize asla yalan söyleme abla. Ne söyleyeceğini biliyorum. Hayır babaanne, senin düşündüğün gibi değil. Biz sadece iyi arkadaşız. Başka anlam çıkarma. İyi anlaşıyoruz. Ama sana meselenin özünü anlatayım mı? Bu aptal kız ona seni seviyorum Karan dedi.
Ben bunu neden söyledim ki? Babaanne...
Bana sorarsan çok iyi yapmışsın kızım. Bunu defalarca söyle. Keşke bana daha önce söyleseydin. Ah ah! Zamane gençliği işte. Sizin buna hiç saygınız yok ki. Artık ben senin babaannen değilim. Sen de torunum değilsin.
Hayır.
Sen beni hiç umursamıyorsun değil mi? Senin için önemli olduğunu sanıyordum.
Babaanne lütfen böyle konuşma. Sen önemlisin tabii ki.
Ama bir dakika babaanne. Sen onunla daha yeni tanıştın. Ama ben onu çocukluğumdan beri tanıyorum. Bana bile söylemedi. Evet, onun benden büyük olduğunu biliyorum. Ama aptal değilim. Ben her şeyi anlıyorum. Artık kardeşin değilim. Beni yok sayıyorsun abla.
Böyle konuşma Shristi. Sen konuyu saptırıyorsun.
Bu konuda kesinlikle haklıyım abla. Sen bize güvenmiyorsun değil mi?
Neden bahsediyorsun Shristi? Konuyu böyle değiştiremezsin, hayır.
Hayır, konuyu falan değiştirmiyor. Asıl konumuz bu işte. Bak beni iyi dinle. Aşkta güven her şeyden önemlidir kızım. Hislerin herkesle paylaşamazsın. Annene de söylemedim. Bu doğru bir karardı. Katılıyorum. Çünkü anneni sebepsiz yere strese sokmaya gerek yok. Ona faydası olmayacak. Ama bana, bana söylemen gerek.
Lütfen babaanne, annemi bu konuya karıştırma. Ben sana söylüyorum.
Aa, baksana babaanne, bir de bize akıl veriyor. Karan ya da annem hakkında konuşmamızı istemiyorsun. Peki Rişap hakkında konuşalım mı? Ne dersin abla?
Ah, Shristi, lütfen saçmalamayı bırak artık. Hiçbir şey olmadığını biliyorsun. Öyleyse neden bunu yapıyorsun? En azından beni dinleyebilirsin değil mi?
<gasps> Tanrım babaanne, sanırım Karan geldi. Preeta'ya aşkını ilan edecek.
Ne?
Sabah Karan Preeta'yı alıp götürdü. Onun evde olup olmadığını kontrol ediyor. Babaanne, sen ablamın başında dur. Ben kapıya bakıp geliyorum.
Gel buraya.
Hayır dur, sakın bir şey söyleme. Kapıyı açamazsın. Buna izin vermiyorum.
Bırak beni.
Karan neden geldi peki? Söylesene.
Preeta ile aşkını daha ileriye götürmek için geldi. Çünkü ablam ona seni seviyorum dedi. Şimdi Karan'ın duygularını itiraf etme zamanı. Her neyse, Karan gerçekten çok romantik biri abla.
Bu yüzden onunla ben konuşacağım.
Shristi, sakın bir şey söyleme. Sakın, yoksa seni bağışlamam.
Keşke bunu daha önce söyleseydin Piritacığım. Aşkını itiraf etseydin önce.
<laughs> Ona söyleyeceğim.
Dur. Babaanne bak kertenkele.
Hani?
Aa!
<laughs> Şu an eskiyi hatırladım. Güzel Pragya. Bülbül kızımı kovalarken. Sana şükürler olsun Tanrım. Neşemizi ve mutluluğumuzu bize tekrar geri verdin.
Dur, sakın aptalca bir şey yapayım deme. Gerçekten Karan olabilir. Eğer yanlış bir şey yaparsan seni mahvederim. Sakın saçma sapan şeyler konuşma. Karan'la önemli bir şey konuşuyorduk. Bu Karan olabilir.
Sabahtan beri ben de aynı şeyi söylüyorum. Bu kapıdaki Karan olabilir. Telefonda konuşmak onu kesmedi herhalde. Ve bu yüzden evet, Karan seninle görüşmeye geldi. Demek Karan seninle her şeyi paylaşmak istiyor abla. Lütfen ona bir şans ver.
Ama Shristi, delirdin mi? Hiçbir şey söylemeyeceksin, anladın mı?
Abla, oraya gitmemi engelleyemezsin. Ben ona her şeyi anlatacağım. Anladın mı beni? Merak etme, Preeta da seni seviyor. Efendim hoş geldiniz. Preeta ablam da sizi bekliyordu.
Sen?
Yoksa başka birini mi bekliyordun Preeta?
Aa, Rişap, niye dışarıda duruyorsun ki? Lütfen içeri gel. Değil mi abla?
Evet Rişap, içeri gel.
Peki, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.